Şimdi Sayın Ataklı ikinci bölüme girmeden önce bir konuyu dile getirdi. İşte Türkçe ezan okunsun mu, okunmasın mı?
Kur'an.
İşte Kur'an okunsun mu, okunmasın mı? Türkiye'nin gündemi bu değil. Türkiye'nin gündemi bu değil. Türkiye'nin gündemi Ayasofya'nın ibadete açılması değil. Türkiye'nin gündemi ezanın ya da Kur'an'ın Türkçe okunup okunmaması değil ki eğer Türkiye'de inanç özgürlüğü varsa herkes ister İngilizcesinden okur, ister Arapçasından okur, ister Türkçesinden okur. Önemli olan şekil değildir, önemli olan içeriktir. Önemli olan o Kur'an-ı Kerim'de senin ne anladığındır. Oradaki öğretidir, oradaki felsefedir, oradaki ahlaktır, oradaki vicdandır, oradaki insanlıktır, oradaki merhamettir, oradaki kul hakkı yememektir, oradaki hırsızlık yapmamaktır, öldürmemektir, insan gibi insan olabilmektir, yaratılanı sevmektir yaratandan ötürü. Eğer sen içeriğini anlamıyorsan, içeriğini benimsemiyorsan, bunu bir yaşam şekli haline dönüştürmüyorsan, dil Kur'an'ı Arapça, istersen git uzaycasını oku, hiçbir işe yaramaz. Özdür esas, öz. Bakın İslamiyet'i tamamıyla bir semboller dinine indirgenmesine karşı durmamız lazım. Yani her türlü İslam'ın karşısındaki hareketleri yapacaksın, çalacaksın, çırpacaksın, yalan söyleyeceksin, ana avrat küfredeceksin. Senin dışındaki herkesi Allah'a şirk koşarcasına e, kafir ilan edeceksin, e, İslam karşıtı ilan edeceksin. E, sen kendini İslamiyet'in temsilcisi gibi lanse edeceksin, kul hakkı yiyeceksin. Ondan sonra da kalkıp bize Müslümanlık taslayacaksın. Bu yetmiyormuş gibi Türkiye'nin gerçek gündemini e, bambaşka bir şekle dönüştürmeye çalışacaksın. Bunları ben şahsen kesinlikle tamamıyla bir gündemi değiştirme mücadelesi olarak görüyorum ve kamuoyunun artık Kur'an, ezan, bayrak, efendim mescit, Ayasofya gibi sembollerin arkasına gizlenen e, ama o gizlenen paravanın arkasında dönen yolsuzlukların, dönen o e, yağmanın, o talanın, o e, sağlık, çöken sağlık sisteminin, hala getirilemeyen aşının, yoksullaşan artık dünyanın en sefil beşinci ülkesi haline dönüştürülmüş Türkiye gerçeğinin e, gizlenme çabası olarak görüyorum.